Kerkük'te federal otoritenin sağlanması münasebetiyle Hollanda'da yaşayan Irak Türkmenleri Rotterdam'da şenlik düzenledi. Hollanda'da gerçekleşen Kerkük'ün Kurtuluş Şöleni'ne Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği Başkanı İlhan Aşkın, Hollanda Beşiktaş Futbol Kulübü Başkanı Kibar Hira, Avrupa Türkmen Gazetesi yazarı gazeteci Eşref Kerküklü ve Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği Halkla İlişkiler Başkanı Çetin Çelik katıldı. Şölende açıklama yapan Hollanda Irak Türkmen Diasporası kurucularından Doçent Halil Otrakçı, kurtuluşu bekleyen ikinci Türkmen şehri Erbil'dir dedi. Otrakçı, biz Hollanda Irak Türkmen Diasporası olarak kadın kollarımız ve gençlik kollarımızla birlikte bu tür etkinlikler vasıtası ile Hollanda'da yaşayan Irak Türkmenlerini bir araya getireceğiz. Kendimiz için değil, gelecek neslin birbirini tanıması, şehitlerini bilmesi için bunu yapacağız açıklamalarında bulundu.